Merhaba arkadaşlar, selamlar. Zedur Enerji Elektrik bedelsiz sermaye artışı kararı alan şirketler arasında. Şirket kararı Aralık iki bin yirmi üç tarihinde almıştı. O zamandan bu zamana ise S P K tarafından bir gelişme yaşanmadı. Şirket bu karar ile mevcut sermayesini yüz kırk dokuz milyon yedi yüz elli bin T L'ye ulaştıracak. Şu andaki sermaye ise yirmi beş milyon lira sermayesi var. yüzde kırkı halka açıklık oranı var ve on milyon lotu da dolaşımda iki ortağın elinde bulunan lot sayıları da on beş milyon lot. Zekai Dursun, Nejat Recai Dursun. Son çeyrek bilançosu gelmedi. iki bin yirmi üçün on iki aylığı henüz gelmedi. Üçüncü çeyrek verileri elimizde var. Grafiğine de geçeceğiz. Evet ve sermaye artış oranı ise tam yüzde beş yüz doksan dokuz oranında bedelsiz sermaye artışı onay bekliyor. Yani lotlarımız yediye katlanıyor demek doğru olacaktır. Ama S P K'nın onay, onay verip vermeyeceği tabii ki soru işareti, şu soru işaretleri arasında. E, grafiğine bakalım hemen. Baktığımızda haftalık bazda baktığımızda şöyle e, altı haftadır e, düşen bir trende sahip Zedur ve günü de yetmiş altı otuzdan kapattı. E, şu an haftalık grafiğe bakıyorum. Eğer haftalık grafikte e, düşüşüne devam ederse önce tabii ki yetmiş dördü e, kırdıktan sonra aşağıya seviyeye elli günlük hareketli ortalaması olan yetmiş doksan dokuza temas etme durumu var. Eğer düşüşünü devam ederse geçmiş dönemde elli günlük hareketli ortalamasından e, dokunmuş, geçtiğimiz Haziran ayında e, oraya temas etmiş ve oradan sonra destek alıp e, yükselmiş. Ondan önceki seviyelere baktığımızda da yine geçen senenin Mayıs ayında iki kere de yüz günlük hareketli ortalamasına haftalık grafikte temas edip ardından yükselişine başladığını görüyoruz. Ve yüz on üç liraya kadar yükselmişti, bir zirve fiyatı var. Şöyle günlüğe de bakalım. Günlük grafikte de bizim yine destek seviyemiz alt tarafta iki yüz günlük hareketli ortalaması var. yetmiş üç yetmiş dört, buraya kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. yetmiş üç yetmiş dörtten destek almasını bekliyoruz. Oradan destek alıp tekrar yukarıya doğru bir hareket olabilir. seksen liranın üzerine çıkması lazım yükseliş için. seksen lira ve <clears throat> seksen iki lira direnç seviyeleri var. Buraları bir an önce Zedur'un görmesi gerekiyor yükselişlerin başı, başlayabilmesi için. Evet, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Zedur'un bakalım S P K onaylayacak mı? Hala onay bekliyor ve ilk bedelsiz onayını alacak S P K tarafından onaylanırsa yüzde beş yüz doksan dokuz oranında. Teşekkür, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle. Herkese bol kazançlı günler.